Portekizli Luis Figo, Barcelona taraftarının en sevdiği futbolculardan biriydi. Teknik kapasitesi, pasları, müthiş golleri Katalanlar için onu bir idol haline getirmişti. iki bin yılında Real Madrid Başkanı Florentino Perez şok bir şekilde Figo ile anlaşıp Barcelona'nın federasyona bildirdiği parayı ödedi. Real taraftarları seviniyor, Barcelonalılar nefret kusuyordu. Aradan iki yıl geçtiğinde Figo'nun Barcelonalılara göre ihaneti unutulmamıştı. yirmi üç Kasım iki bin ikide Nou Camp'taki El Clasico'ya çıkan Figo için küfürler, hakaretler şaşırtıcı değildi. Maçta bir korner atışı için köşeye giden Portekizli atılan maddeler nedeniyle oradan uzaklaştı. Ancak bir süre sonra atılanlar arasında bir domuz kafası olduğu fark edildi. Tarihteki en ilginç protestolardan biri böylelikle futbol sahasında gerçekleşmiş oldu.